Herkese merhaba. Yılın en çılgın alışveriş dönemi Black Friday için geri sayım başladı. Siz de eğer Amerika'daki markaları keşfetmek istiyorsanız, %70'e varan indirimleri kaçırmak istemiyorsanız yıllardır söylediğim gibi tek adres Amerikadaniste. Kasım ayı boyunca Amerika'daki ünlü markaların hepsi çılgınca indirimler yapıyor. Büyük indirimler yapıyor. Ve ben de bu videoda sizinle kategori özelinden marka önerilerinden bahsedeceğim. Hiç vakit kaybetmeden dilerseniz en büyük tutkum olan ayakkabılardan başlayalım. Biliyorsunuz ki son zamanlarda New Balance en parlak dönemini yaşıyor ve Türkiye'ye gelmeyen modelleri var ya da numara bulamıyoruz. Ama hiç problem değil çünkü Amerika'dan çılgın indirimlerle gerçekten satın alabilirsiniz. Ben mesela şu Amerikadanist'in web sitesinden %60'a varan indirimle 40 dolar klasik bir modelini görmüştüm. Hemen şöyle sepete ekliyorum. Üstelik bu ay sonuna kadar Amerikadaniste.com'dan yapacağınız ilk alışverişinizde 15 dolar cashback fırsatınız var. Bence kaçırmayın. Kaçırmamanızı tavsiye ederim. Şimdi evet, ikinci bir marka alternatifi olarak Veja Sneakers'lardan bahsetmek istiyorum. Onlar da çok rahatlar gerçekten. Ve bildiğiniz üzere Alexander McQueen'ler artık Türkiye'ye gönderim yapmıyor ve bu yüzden de zaten sadece klasik modelleri var burada. Eğer ki Amerika'dan böyle alışılmışın dışında bir şeyler bakıyorsanız Alexander McQueen'den ve indirimli bakıyorsanız mutlaka mutlaka Amerikadaniste.com'a bir göz atmanızı tavsiye ederim. Evet, bir diğer kategorimiz ise kadınların vazgeçilmezi olan çantalar. Çantalarda da Cult Gaia gerçekten son 2 senedir efsane ikonik çantalar yapıyor ve belirli parçaları, neredeyse hemen hemen tüm parçaları belirli dönemlerin trendsetterları, trend belirleyicileri ve Amerikadaniste.com'da %50'ye varan ürünleri varken bence denemenin tam zamanı diyorum. Burada bir ara veriyoruz ve sizden gelen soruları cevaplıyoruz. Evet, ilk olarak Amerikadaniste.com'un nasıl çalıştığını şöyle gelin beraber bir bakalım. Evet, öncelikle ilk adımda Amerikadaniste.com sitesine girip üyelik oluşturarak kendinize bir posta adresi almanız gerekiyor. Daha sonra kaydınızı tamamladıktan sonra da sadece size özel bir posta kutusu edinmiş oluyorsunuz. Daha sonra Amerika'daki herhangi bir siteden alışveriş yaparken siparişlerinizi bu kargo adresine yönlendiriyorsunuz ve beklemeye başlıyorsunuz. Amerika'daki adresinize ürünler ulaştıktan sonra Türkiye'deki adresinize yönlendiriyorsunuz. Tam olarak 3-5 iş günü içerisinde de zaten gümrüğe takılmadan ürünlerinizi kolayca teslim alabiliyorsunuz. Diğer bir soru ise siparişler gümrüğe takılıyor mu? Hayır, siparişleriniz gümrüğe takılmıyor. Burada tamamen gümrük mevzuatına uygun bir şekilde siparişleriniz Türkiye'ye getiriliyor. Tüm siparişlerinizde gümrük ödenecek vergi ve harçları ile Amerika'dan İste'nin ayrıcalıklı hizmet ekibi sizin için ilgileniyor ve sipariş vermeden önce sizi bilgilendiriyor. Yani siz gümrük operasyonuyla hiç uğraşmadan ürünleriniz evinize teslim oluyor. Her yeni sipariş için sürekli yeni adres almama gerek var mı diye sorulmuş. Her seferinde yeni bir adres almanıza gerek yok ama Web sitesi üzerinden alışveriş yaptığınızda web sitesi üzerinden Amerikadaniste panelinde bunu bildirmeniz gerekiyor ki siparişleriniz Amerika'daki adresinize gittiğinizde siz de oradan takip edebilme şansı bulun. Diğer bir soruya geçelim. Amerika'daki alışverişimde kendi kredi kartımı kullanmak istemiyorum ya da kendi kredi kartım yurt dışı alışverişine açık değilse ne yapabilirim? Türk bankalarının kredi kartlarını kabul etmeyen sitelerden alışveriş yapabilmek ya da herhangi bir nedenle ödemesini yapamadığınız alışverişinizi tamamlayabilmek için Benim İçin Al servisini kullanabilirsiniz. Bu serviste siparişlerinizi Amerikadaniste.com alışveriş uzmanları satın alıyor. Siz de bu ürünlere kişisel menünüzdeki Benim İçin Al linkini kullanarak ulaşabilirsiniz. Peki Amerika'dan neler sipariş edebilirim? Amerikadaniste ile modadan teknolojiye, ev aletlerinden kitaplara, çantalardan oyun konsollarına kadar gümrük mevzuatına uygun her şeyi Amerika'dan sipariş edebilirsiniz. Bu konuda Amerikadanist'in haftalık mail bültenlerine abone olabilir ve Instagram'dan takip ederek trendlerden ve güncel indirimlerden de haberdar olabilirsiniz. Sık sorulan soruları cevapladıktan sonra artık havayı da karartmış oluyoruz ama tekrardan kaldığımız yerden devam ediyorum. Harika bir kategori. Gerçekten spor motivasyonunuzu arttıracak markalardan bahsetmek istiyorum. Lululemon, Alo Yoga ve Manduka Yoga, Beyond Yoga bunlar Türkiye'de yok ve gerçekten inanılmaz güzel tasarımları ile ultra konforlu modelleriyle gerçekten yeni başlangıçlar için must have koleksiyonlar olarak adlandırabileceğim ürünler. Şimdi ise teknoloji, Amerika'daki hangi teknolojik ürünleri satın alabilirim sorusuyla devam ediyoruz. Öncelikle Walmart, eBay, Best Buy ve Amazon gibi markalardan gümrük mevzuatına uygun her ürünü Amerikadaniste ile satın alabiliyorsunuz. Black Friday haftasının hemen ardından gelen Cyber Monday'de teknolojik ürünler ekstra indirime giriyor. Eğer indirim oranını merak ettiğiniz ürünler varsa Amerikadaniste sizler için bir sayfa ayarlamış. Onu aşağıya açıklama kısmına link olarak bırakacağım. Bu sayfadaki formu doldurarak indirimi takip etmek istediğiniz ürünü ayrıcalıklı hizmetler ekibine iletebilirsiniz ve bu şekilde indirimi kaçırma ihtimalinizi sıfıra indirmiş olacaksınız. Peki Amerikadaniste ile başka hangi kategoriden ürün satın alabilirim? Dediğinizi duyar gibiyim. Hemen söyleyelim. Cevap her şey. Modadan teknolojiye, ev dekorasyonu, ev aletleri, tüm kategorilerdeki favori markanızı Amerikadaniste ile sahip olabilirsiniz. Hadi gelin bu ay indirimden ben neler aldım onlara bakalım. Evet, sepetimde ne var göstermek istiyorum. Çok merak ettiğim bu muglardan aldım. Bence tam hediyelik, efsane.
Daha sonra Klasik Ultra Mini Ugg'lardan aldım, 97 dolara düşmüş. O yüzden kaçmazdı. Siyah rengini tercih ettim. Ve Forever 21 benim çok sevdiğim markalardan. Gerçekten fiyatına göre efsane duruyor. Yakasında ve kollarında kürkü var. Rengine bayıldım. Bunu da hemen ekledim sepetime. New Balance'ın bu sneakers'larını da almam gerekiyordu. Çünkü bu da indirimde ve çok uygun fiyata geldi. Sepetim bu şekilde. Evet, ay sonuna kadar Epon kodu ile mobil uygulamalarda geçerli %10 indirim fırsatını kaçırmayın. Keyifli alışverişler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.